Sevgili izleyenler, S Sport ekibi olarak birazdan aracımız Renault Austral'a binip nereye gidiyoruz Caner?
Ataşehir'e gidiyoruz Fenerbahçe Real Madrid maçına.
on birinci haftaya Turkish Airlines Euroleague'de bizler aracımızla giriyoruz ve gidiyoruz. Şimdi yola çıkacağız. Sizler de bizlere katılın. Evet, hazır mıyız Caner?
Hazırız tabii ki her zaman.
Şimdi kanalımızdan çıkıyoruz ve Renault ile birlikte Austral aracında. Biliyor musun, o kadar rahat bir şekilde e, dönüyor ki direksiyon, yani arka lastikler de direksiyonla birlikte e, çok kolay ve rahat bir şekilde dönüyor. Onu da az önce sağa dönerken gözlemledim.
Hiç bu kadar konforlu bir e, maça gidiş e, seyahatim olmamıştı açıkçası.
Benim gerçekten olmamıştı.
Yani daha ilk dakikadan konforu hissettim şu anda.
Evet. Bizler adına, temsilcimiz adına en önemli maçlardan bir tanesine gidiyoruz. Şimdi beş galibiyet, beş mağlubiyet.
Evet.
on birinci haftaya giriş yaptık ve Real Madrid.
Evet yani e, şimdi Fenerbahçe için e, kritik bir dönemeç. Zira çok tuhaf bir fikstüre denk geldi. Bir kere çok iyi başladık aslında e, sezona.
Evet. Hı hı.
Ama e, üst üste sakatlıklar, üstü bir de deplasman turu olunca, bir de arada evinde oynayacağı maçı da, Maccabi maçını da biliyorsun e, Belgrad'da oynadı Fenerbahçe ve hani üç maç üst üste Belgrad'da oynayınca da e, sonuçta o kadar uzak kalmak, e, o kadar ekstra seyahatler yorucu.
Hı hı. Sırbistan'da.
O sakatlıklarla beraber biraz yıprandı e, mental ve fiziksel olarak Fenerbahçe. Şimdi son maç sakatlıkların gelişi aslında iyi bir tesir ettiğini gördük.
Hı hı.
E, bu maçta kendi evinde arada deplasman turuna gitmeden önce yine bir deplasman turu var Fenerbahçe. Hem de İspanya, evet.
İspanya.
Yani üç Belgrad maçı sonrası bir de şimdi üç İspanyol takımıyla oynayacak. Evinde Real Madrid, işte bizim gittiğimiz maç.
Evet.
E, akabinde de haftaya Baskonya ve Barcelona deplasmanları var ki yani e, seçsen bir e, rakip fikstür seçsen Fenerbahçe'yi rakipten bu fikstürü seçersin. O kadar zor bir fikstür gerçekten.
Bu
Ama ben yine de bugünkü maçın, evet Real Madrid hani üst üste çok formda girdi, kazanarak girdi, işte galibiyet serisi yaptı derken aslında son dönemde işte ligde bir maç kaybettiler.
Hı hı.
Evet.
E, onun üzerinden e, hafif onlarda da bir sakatlık olmaya başladı. Bu kadar ekstra formda girmek bazen bir düşüş veya işte aksama noktası getirebiliyor.
Hı hı.
Onun bu maç olması önemli. Fenerbahçe bir de o fizikselliği ortaya koyabilen bir takım olduğu için yani savunmada sertlik, agresiflik. E bir de Dyshawn Pierre'in şimdi dönme ihtimali çok önemli.
Çok önemli.
E, yani Fenerbahçe'nin iç dengesinde, oyun dengesinde sahada o kadar kritik ki Pierre'in e, sağlıklı olması.
Hı hı.
Pierre veya Nigel Hayes Davis. Yani ikisinin aynı anda sağlıklı olması.
Evet, ikisini aynı anda.
O çok önemli bir denge unsuru gerçekten. Yin yang gibiler çünkü onlar. Yani Fenerbahçe'yi dengede tutuyorlar gerçekten. Bu da başarı diyorum.
Caner, yani öyle bir hibrit araç ki asla ses çıkarmıyor.
Hı. Evet, ben şu an kendi sesimi fazla duyuyorum. Bu benim için rahatsız edici bir durum.
Stüdyodan daha net duyuyorum seni şu anda bu e, aracın içerisinde, Austral'in içerisinde, farkında mısın?
<laughs> Alışmıyor. Evet.
yüz otuz kilometreye kadar elektrikli gidebiliyor. Ya Caner bak bir şey söyleyeceğim. Geçenlerde şunu düşündüm. Acaba ben bir takım kaptanı olsam, işte Larkin olsam veya Melih Mahmutoğlu olsam, arkadaşlarıma böyle ayda her ay bir takım arkadaşlarıma yemek, işte Türk bir akşam Türk akşamı, işte Ocak ayında Türk akşam yemeği, Şubat ayında İspanyol tapaslarla.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yapar mıydın sen öyle bir şey?
Güzel muhabbet. Bence güzel ya. O bir araya gelme meselesi takım kimyası için çok önemli. Hep bahsediyoruz işte yorumlarken. Ya takımdaşlık işte ne kadar güzel, işte klasik deyim.
Hı hı.
Kolej takımı gibiler falan. E, şimdi orada o yapıyı kurmak, tabii ki her e, takımdaki herkes birbiriyle çok iyi arkadaş olmak zorunda değiller. Bir yandan profesyoneller, performanslarını gösteriyorlar.
Hı hı.
Ortak bir hedef için, ortak müşterek bir hedef için e, sporlarını yapıyorlar ve profesyonel mesleklerini icra ediyorlar. Herkes farklı kişilikler, farklı dünyalar olabiliyor. Egolar var, e, kolay değil.
Evet.
Ama birbirini anladığında, başka saha dışında e, zaman paylaştığında muhtemelen karşılıklı egoları yönetmek de e, çok daha mümkün oluyordur diye düşünüyorum. O dediğin gibi işte konseptli e, yemekler valla güzel olur. Lezzet açısından da iyi olur yani bence.
Düşünsene bir akşam Adana mutfağı.
<laughs> Ben bir takım arkadaşım sürekli olsa vallahi iyi olur.
Öf.
Haydi şey gibi, Nigel Hayes Davis gibi. Hadi bugün izin günü sabah Antep'e gidiyoruz. <laughs>
Nasıl geziyor Nigel Ace Davis ya? Ben takdir ediyorum ve tebrik ediyorum.
Vallahi evet.
Bu arada vegan kendisi.
Evet, kendisine e, ulaşımda da tavsiye ediyoruz bu konforu.
Bu kadar yemek.
Yani çok seyahat eden bir insan Nigel Hayes Davis.
<laughs> Evet, hibrit aracı.
Aynen.
Ee, bu araçta, bu arada şarjım biraz az. O yüzden şimdi şu yere koyacağım ve görüyor musun?
Aa, güzel bir yerdeymiş. Evet, oldu.
Şarj ediyor.
Sporda o e, şeylerin kalkması bence çok önemli. Ee, hani illa evet, mesela Ergin Hoca'nın da bence Panathinaikos'a gitmesi çok e, önemli bir e, hani transfer ki aslında iki binlerde biliyorsun işte Ergin Ataman, Oktay Hoca, e, hatta şimdi yorumcumuz olan e, Ahmet abi de, Ahmet Çakı da e, Berlin'e gitmişti, Alba Berlin'e çalıştırmıştı.
Ergin Ataman Panathinaikos.
Yani yurt dışında e, EuroLeague veya diğer e, Avrupa liglerinde veya kendi liginde mücadele eden takımlara giden Türk koçların çok önemli bir iş yaptığını düşünüyorum açıkçası. O yüzden e, ki Ergin Hoca da şu an e, aslında istediği gibi başlayamamıştı ki çok normal, e, yeni bir takım kuruyorsun.
Evet.
Şimdi işler rayına oturmaya başladı. O da güzel. Itoudis için de Fenerbahçe'de yani üst üste maç kaybetmek, bunlar stres kaynağı olan şeyler. O yüzden de bugünkü maç önemli. Bir de çok büyük bir özgüven maçı. Mesela geçen sene dokuz maçta Fenerbahçe sekiz galibiyet bir mağlubiyet vardı.
Hı hı.
Ama sezon ortalarında sendeledi, sakatlıklar yine etkili oldu. E, Final Four'da son maçta kaçırdı Fenerbahçe. Ya bu bu dönemde bu kadar formda olmak, işte hiç mağlubiyet almamak ya da en üst sırada olmak demek aslında Final Four'un ve şampiyonun garantisi değil.
Evet. Ki hı hı.
Yani şunu demeye çalışıyorum, tersten bir e, iyimser bir iyimser bir yani pozitif e, yorum yapmaya çalışıyorum.
Yo, çok güzel aslında bu.
Tabii ki bazı sorunlar var. E, hani Fenerbahçe'de sorun yok değil veya iyileştirilmesi gereken, düzeltilmesi gereken şeyler yok değil.
Bu sene EuroLeague'de her an her şey olabilir. Milano nasıldı? Şu anda nasıl birden geri Kızıl Yıldız maçı?
Evet. Havana geçen hafta Messina kovuluyordu yani şey olarak söylüyorum.
Kovul kendini kovuyordu.
E, söylemler öyleydi yani işte İtalyan basında her yerde.
<laughs> Evet. Evet ya yani, e, çok çalkantılı dönemler olabiliyor çünkü fikstür yoğun.
E, Fenerbahçe'de de geçtiğimiz bu dört maçlık e, bu yani bu mağlubiyet serisi öncesinde üst üste sakatlıklar oldu. Hatta o mağlubiyet serisinin ortasında kendini gösteren, evet buradan sola döneceğiz. E, evet.
Co-pilotum çok teşekkür ederim.
Yani ya sen zaten dönüyordun, ben sadece şov yaptım.
<laughs> O şovu yapmayı bırakma.
<laughs>
O şova ihtiyacımız var.
e, ya koltuk biraz fazla rahat şey oldum, unuttum ben sana yolu tarif etmem gerektiğini.
Evet. Bu arada koltuk rahat dedim. Bir saniye söyleyeceğini unutma. Buradan, burada araca girelim. Birazdan istersen spora alabiliriz. Yolumuz açıldı. Bir spor gidelim.
Allah. Multisense Sports. Ben orada görüyorum sport, pardon.
Yani koltuk rahat ama araç da rahat. Eco da yapabiliyoruz bu arada Caner. Bak Multisense Eco.
Aa, nasıl
Senin dediğin Multisense Comfort.
Çok güzelmiş.
Bu da Perso. Ama bir spor gidelim.
Aa evet, burada şeyler değişti aynen.
Evet, renkler değişiyor. Bak şu anda kırmızı rengi seçtik.
Aa evet.
Aracın yanları kırmızı oldu.
Wow.
Hadi biz normalimizi alalım, konfortumuzu alalım, mavi renkte kalalım.
Çok güzel.
Ama koltuklarda da masajı açıyoruz.
Vay. Ne diyorsun? Masaj mı var?
Tabii ki.
Oo.
<laughs> Bu, bu çok rahat şu anda. Umarım Fenerbahçe Beko oyuncularımız şu anda maça giderken bizim gibi gidiyorlardır ya.
Bu havalimanlarında para atıyorsun, mesaj, masaj şeyleri var ya.
<laughs> Tam öyle.
Hiç onları kullanmamıştım. Gerek kalmadı şu anda. <laughs>
<laughs> Bu arada koltuk ısın nasıl?
Evet.
Buradan değiştirebilirim.
Beni çok ısıtma lütfen ama sen kendini ısıt. Benim evet, sıcaklıkla alakalı şu an çok iyi çünkü.
Ben de şu anda çok iyiyim. Burada otoda zaten. Şu anki EuroLeague'i sen, ki sen yıllardır aslında basketbol, sporun zaten yıllardır içindesin, herkes seni yakından tanıyor ama basketbolu bu sezon izlediğin kadarıyla ki yeni giriş yaptık.
Hı hı.
Geçtiğimiz sezonda S Sport ekranlarından hem anlatıyordun, yorumcu, e, anlatan programın var ve bir taraftar olarak nasıl buluyorsun bu sezonki basketbolu geçtiğimiz sezona kıyasla?
Hı hı. Hı hı. Valla bazen bazı maçlar daha rölantide geçilebiliyor. Bir de çift maç haftası denen bir şey geldi. Eskiden her hafta tek maç yapılıyordu.
Doğru.
Ben yine de normal sezonun e, her maçın değerli olması mevzusunun hala geçerli olduğunu düşünüyorum. Ve o yüzden Her maçın e, belki kalitesi, e, basketbol kalitesi, basketbolun seyir zevki aynı olmayabilir ama mücadele gücünü görebiliyorsun yani.
Hı hı.
Çünkü mesela N B A ile karşılaştırdığında N B A'de normal sezonda bazen çok bıraktıkları maçlar oluyor. Çünkü o kadar üst üste maç oynuyorlar ki yıldızlarını dinlendiriyorlar.
Evet.
İşte o gün daha az dakika oynuyorlar. Fark on beş yirmiye mi gitti? Tamam bırakalım biz yani diyorlar.
Hı hı.
Oradan kenara bench devreye giriyor. Mesela burada on beş yirmiye gitse son çeyrekte de uğraşılıyor. Ya bence EuroLeague, EuroLeague'in farkı o.
Evet.
Ama ben genel kaliteye baktığımda hala çok zevk alıyorum. Her maçı, tabii ben biraz işin fazla içindeyim.
Ben de.
Sadece hani Fenerbahçe'nin, Efes'in maçlarını değil, diğer maçları izlerken, anlatırken veya takip ederken de hepsini izlemeye çalışıyorum ve hepsinden çeşitli detaylar alabiliyorum. Çünkü en büyük farklardan biri koç müdahalesi, strateji, taktik açısından hala çok önemli bir lig EuroLeague.
Taktik, evet.
Yani bir şeylerin denenmesi, savunma stratejileri, hücum stratejileri.
Hı hı.
Elbette aynen EuroLeague, şey N B A'de çünkü normal sezonda onlar daha bireysel yetenek üzerinden gidiyor.
Setler. Hı hı.
Biraz playoff'ta devreye giriyor o şablonlar.
Hı hı.
Ama EuroLeague'de her maçta koçların o şeyini görebiliyorsun. Mesela bazen öyle iki koçun takımı karşılaşıyor ki maçta satranç hamleleri izler gibi oluyorsun. O çok keyifli tabii.
Doğru. Caner bak her e, sinyal verip e, sağa veya sola dönmeye çalıştığımda dört tekerleğinde de aynı anda hareket olduğu için hareket kabiliyeti inanılmaz rahat dönüyor. Hissetmiyorum.
Ha ne güzel.
Valla yoğun bir fikstür her takım için.
Evet.
Yani her EuroLeague'de yarışan, birbiriyle yarışan takımlar için de yoğun bir fikstür ama bizler te-, iki temsilcimiz de play, play-in düşünmek istemiyorum ben Caner. Playoff olsun hep.
Tabii ki. Yani öncelikle dediğin gibi bu sene bir sistem e, geldi.
Hı hı.
Geçen sene çok konuşulmuştu geçen senelerde. Çünkü yazık oluyor bazı takımlara diye.
Evet.
E, yani dokuz ve onuncu sırada kalıp böyle kıl payı kaçıran takımları. Bir de sezonun son bölümünde bazı takımlar amaçsız kalıyorlardı. N B A'de mesela çok oluyordu.
Tabii.
İşte N B A'de o play-in sistemi gel- geldi.
Hı hı.
Bence EuroLeague'e gelmesi de güzel olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü daha ilk defa göreceğiz bu sene.
Evet.
Ee, özellikle o son haftalarda o tarafta da çok daha ciddi maç olacak. Böyle boş maç kalmayacak pek.
Hı hı.
Ee, senin dediğin gibi oralara kalmadan e, iki takımımızın da inşallah keşke e, en kötü birinin e, ilk dörtte olduğu. Çünkü o saha avantajının olması çok önemli.
Evet ya.
E, ama inşallah ikisinin de ilk dörtte olduğu bir sezon sonu olur. Tabii yani şimdi mesela Real Madrid diyoruz, bugünkü maça bakıyorsun.
Hı hı.
Geçen sene şampiyonu, normalde üst üste bu tip başarılı olan takımlar bir yılgınlık olur. Ama deneyimli oyuncular e, genç oyunculara yer vererek gereken dakikalarda süre alıyorlar. Öyle bir harman, ilginç bir sentez oluştu orada. Yani işte Sergio Llull, Rudy Fernandez, Fabien Causeur gibi otuz beş yaş üstü oyuncular geçen sene gelip final maçında Olympiakos'a karşı maçı alan E, üç veteran olabiliyorlar. Bu şeyin e, filmleri vardır. Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone, hani hep son anda şey yaparlar, müdahaleyi yaparlar ve olayı döndürürler.
Nasıldı ya?
Onun gibi bir hale büründü o. Bir yandan da hani işte Yabusele gibi, Poirier gibi daha yirmilerin sonu veya yirmilerin ortası.
Hı hı.
E, bir yandan işte Tavares hakeza. E, bir yandan diğer oyuncular. Bir de şimdi Campazzo geldi. Yani o takımın üzerine bir de Campazzo geldi.
Yani
Campazzo da şöyle özel bir, çok acayip evet.
ya Avrupa'nın en iyi bir ve beşi Real Madrid'de ya.
Yani şimdi Campazzo şöyle bir fark yaratıyor. Savunmada da çok özel bir oyuncu. Yani topa baskısı, rakibin sinirini bozan bir oyuncu. Biliyorsun eski top çalma kralı EuroLeague'de. Yani e, tempoyu e, çok dikte eden, vitesi çok iyi ayarlayan bir oyuncu.
Hı hı.
E, o tabii gelince bir anda e, Real Madrid hani o şampiyon kadronun üzerine eski şampiyon kadrolarından yıldız gardını eklemiş oldu. Ama şimdi Yabusele'nin bir sakatlığı var. O rotasyon kritik. Mesela Fenerbahçe'nin bugünkü maçta orayı e, deşmesi önemli bir nokta olabilir. Yani Yabusele'nin oynamaması meselesi, işte Pierre'in iyileşmesi, Nigel Hayes-Davis.
İşte Pierre'in iyileşmesi.
E, tabii arada konuşuyorduk, yarım kaldı. Ben söylemeyi unuttum daha doğrusu. Yani arada o sakatlık döneminde kendini gösterme şansı bulan oyuncular da sakatlandı. Tarık. Ya Tarık kariyerinin en iyi maçının sonunda sakatlandı çocuk yani hani.
Tarık ya.
Ve e, bu son e, Bologna maçı deplasmanda aslında şeyin çok ihtiyaç vardı orada bir dış şut e, e, şeyine.
Ve yani kötü bir şekilde sakatlandı Caner. E, e, tehdidine.
Fenerbahçe çünkü aslında maçı az daha yani alma noktasına gelmişti.
Ya ilk yarı nasıl oynuyordu?
Aynen.
Yani ben dedim ki tamam bu biz bu biz bu maçı en az on altı ile kapatırız dedim.
Evet. <coughs> Ama işte ama işte şöyle bir e, hani problem oldu.
Hakikaten hele ki Motley'nin oyunuyla.
E, hani o dış şut bir türlü bulunamadığı için o ritim bir türlü e, maçı tam alacak, o sonda darbeyi vuracak şeyi yapamadı Fenerbahçe.
Hı hı.
Real Madrid'in bir reaksiyon maçı da değil bu. Yani Real Madrid çünkü e, o açıdan Fenerbahçe'nin reaksiyon maçı.
Tabii.
Fenerbahçe kendi seyircisi, bu arada seyircisi çok önemli olacak. Çünkü kendi evi bir kalesi her takımın ve kendi evinde kazanmaya devam ettiğin sürece her zaman iddianı korursun.
Evet. Sertaç'ı nasıl, e, sence nasıl bir yol izleyecek? Gerçi sakatlıktan döndü o da ama.
Sertaç'ın da sakatlıktan dönmesi önemli. Çünkü uzun rotasyonunda hem dörtte beşte oynayıp alanı açıyor hem savunmada yardım savunması yapabiliyor.
Papagiannis'i.
Ya burada bir Papagiannis'i kullanma anlamında bir sorun oluşuyor zaman zaman ki mesela kendi evindeki kazandığı maçlarda Fenerbahçe o Papagiannis'i tepeden şutlarını, çünkü çember dibinde mücadeleyi aşırı seven bir oyuncu değil.
Hı hı.
O yüzden onun dışarıdan şut tehdidini kullanmak çok önemli. Mesela son kaybettiği maçlarda oradan çok kullanamadı. Bunda biraz şey de etkiliydi.
Doğru.
Guardlarda çok sakat vardı. Oyunu yöneten e, kısalara, şey uzunlara top atabilecek, indirecek ya da onları e, hücum e, top trafiğine katabilecek kısanın varlığı çok önemli. Yani Calathes, Guduric ikilisinin iyileşmesi o açıdan çok önemli oldu zaten. Ya Fenerbahçe tam takım olduğunu birbirini daha iyi tamamlayan bir ekip. Birkaç parça çok kritik.
Evet öyle.
Yani guard rotasyonunda özellikle bence Guduric çok önemli bir oyuncu. Çünkü iki pozisyonda oynayabiliyor.
Hı hı.
Hem kendi skorunu bulan hem oyunu yönetebilen bir guard.
Evet. Ve lider özelliği de.
Calathes aynen lider özellikle.
Topa yönlen.
Ee, tabii ki o da sakatlıktan yeni döndü. Isınma maçıydı. Bu maçta daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Evet.
Ee, bugün gittiğimiz maçta.
Ee, öbür tarafta da e, Dyshawn Pierre e, benzer, Hayes Davis'le benzer işi yapıyor. Motley zaten büyük bir enerji santrali. Yani onun savunmadaki agresifliğine, çember dibindeki agresifliğine çok ihtiyacı oluyor.
Ya neydi ya ilk çeyrek Bologna maçında?
Evet. Evet.
Yani <laughs> her, her maçta öyle oynayabilir mi? Tabii dört çeyrek oynarsa daha iyi olur bizim adımıza.
Ya evet, ya da Fenerbahçe'de evet, devamlılık olarak onu dört çeyrek kullanabilmek. İşte orada faul problemi meselesi, basit hatalara çok yatkın bir oyuncu maalesef.
Evet, evet maalesef.
E, onu düzeltebilse zaten başka bir noktaya gelecek. E, yani Fenerbahçe'deki varlığı açısından söylüyorum.
Ee, bir de Papagiannis'in şimdi tabii soru işaretleri var hala bence. Hepimizin kafasında taraftar olarak da e, bu işin içinde çalışan olarak da.
Evet.
Ama bence biraz da bu maçı özelinde de e, imzalanmadım yani. Tavares'i tutabilecek bir Papagiannis.
Ha, evet, mesela zaten iki yirmilik uzun uzun olması demek, işte Efes'te Tibor Pleiss'ın tabii ki karakter olarak çok önemli bir oyuncu.
İşte.
E, belli maharetleri var, mahir olduğu konular var. Ama e, yıllarca sonuçta Real Madrid ne olursa olsun bir hedef takım ve Tavares hedef oyuncu. Çünkü eşleşmenin zor olduğu bir oyuncu.
Hedef oyuncu.
Sizin eğer o boyda hatta onu dışarı çekebilecek şutu olan bir uzununuz varsa ki Papagiannis biçilmiş kaftan, işte Tavares'i dışarı çektiğinizde çembere gitme şansınız oluyor.
Kaptan. Çembere.
Yoksa çok domine ediyor biliyorsun.
Hı hı hı.
Başka türlü bir iki yirmi çünkü Tavares. O yüzden de Papagiannis tabii ki çok önemli panzehir orada.
Evet.
Ee, yani Pleiss gibi oyuncular, işte bu tip iki yirmilik, iki on altı, on yedilik oyuncular e, onunla eşleşme anlamında çok önemli. Yoksa başka türlü çözümler bulmaya çalışıyorsun. Bu arada Papagiannis buraya otursa şuradan e, nefis bir panoramik şey var. E, harika gökyüzünü görüyoruz.
Müthiş ve ferah hissettirmiyor mu sana?
Evet, ben gökyüzünü görmeyi çok seviyorum ya araçta giderken.
Sana yemin ederim sessizlik bak. Bu hibritin zaten olayı ve benim aşık olduğum şey. Aracın sessizliği, şu panoramik e, görüntü, cam ve <coughs> gösterge panelinin büyüklüğüyle yani kendimi evde size gelmiş e, çay kahve içip seninle sohbet ederken <laughs> olarak düşünüyorum yani.
Evet.
Sen, çoluk, çocuk. E, gerçi bir tane var sizde şimdilik değil mi?
Burada kahve koyma yerimiz de var. Su koyma yerimiz de var.
Evet.
Dökülmeyecek şekilde. Bunlar ne güzel. Şu mudur acaba? Bu güzelmiş. Ben inceliyorum şu anda.
O o şey galiba tutunma.
Aa, hayır bu şey mi? Bir dakika ben basmayayım şimdi, yanlış bir şey.
<laughs> Co-pilotsun, bir şey olmaz.
Buradaki düğmelerde çünkü değişik şeyler olabilir. Bu ekranlar mekranlar her şey elektronik çünkü. Real Madrid şöyle bir takım. Bazı çeyrekler ya da bazı üç dört dakika inanılmaz esebiliyor.
Hı hı.
Fenerbahçe buna baştan ket vurmaya çalışacaktır. Yani maçın ritmini ele almaya çalışacaktır, kontrolünü. E, oralarda seyircinin maçın içinde kalması, kendi takımının yanında kalması ki Fenerbahçe seyircisi zaten e, böyle. E, o yüzden o çok önemli. O yüzden kalabalık olması bugün, dolu olması ki ben yani e, Fenerbahçe taraftarının bu kadar özlediği takımına e, bugün sahip çıkacağını düşünüyorum.
Bence de.
Kalabalık olacağını düşünüyorum. Zaten genelde her maç dolu oluyor.
Ben nasıl geçti bu yol, bu sohbet? <coughs> İnan çok rahat ve güzel bir şekilde.
Umarım sıkılmadın benimle. Belki bu sene de umuyoruz ki e, hatta bu sene Türk takımlarıyla e, beraber Berlin'de olmayı umuyoruz ki Berlin'de e, daha önce iki bin on altıda en son yakın e, nefis bir Final Four vardı.
Asla. Berlin. Hayır.
Nefis diyorum. Aslında sonucu daha da nefis olabilirdi. Hatırlıyorsan Fenerbahçe e, finalde kaybetmişti e, C S K'ya.
Öf öf. Hı hı.
Çok da dramatik bir maç sonuydu yani uzatmaya giden maç.
Çok.
E, ama işte bazen o kayıplarla
Sinirden, sinirden şey yapmadım mı? Yani sinir, evet.
çıldırmıştım o maçta. <laughs> Yani zaten yani bu arada o Berlin'de şimdi bugün e, Ataşehir'e gidiyoruz. Neredeyse Ataşehir Ülker Arena gibiydi. Yani e, sonuçta Almanya'da yaşayan Türkler, buradan giden Fenerbahçe taraftarı falan.
<laughs> Evet. Fenerbahçe taraftarı.
Ben e, şey gibi hissettim yani bir Final Four final maçı değil, e, Ülker Arena'da playoff final maçı oynanıyor. Yani şey, serinin son maçı oynanıyor gibiydi. E, ama yani işte o işte meşhur Hiryapa'nın reboundu e, gibi bir sürü bir sürü şey oldu o maçta. Ama işte zaten böyle oluyor. Yani sporda sürekli kazanarak değil, kaybederek, problemler yaşayarak kazanmayı veya işte e, oraya giden başka yolları buluyorsun. Bu hep böyle.
Hedeflerini. Hı hı.
Yani tarihte bak şimdi en büyük efsane diyoruz Michael Jordan. Ya Michael Jordan hep kazanan bir oyuncu değildi ki ya da Chicago Bulls hep kazanmıyordu ki.
Hı hı.
seksenlerde hep kaybediyorlardı. Sürekli gelip gelip Detroit Pistons'a yeniliyorlardı. Sertlik uygulanıyordu onlara. Resmen dayak yiyordu sahada. Bunu yani tabiri caizse yanlış anlamayın kendi söylemlerinden söylüyorum. O dayağı yiye yiye ya da o kayıpları yaşaya yaşaya doksanlarda dominant bir takıma dönüştü.
Kayıpları yaşıyor.
Hanedanlıklar öyle sürekli kazanarak, doğuştan kazan, kazanarak olmuyor yani.
Hı hı. Evet.
E şimdi Fenerbahçe'nin e, iki bin onlarda yarattığı hanedanlıkta da o var. E, gidilen Final Four'lar, kaybedilenler, e, onlardan çıkarılan derslerle iki bin on yedide gelen şampiyonluk var.
Hı hı.
Kaç sene üst üste Final Four'a gitti.
Evet.
E, aynı şey Efes için geçerli. Yıllarca o e, Final Four'a gitme e, şeyleri olmadı.
Hedefiyle yola çık.
E, sonunda gidildi. Fenerbahçe hatta <clears throat> işte meşhur iki bin on sekiz e, şey iki bin on dokuz Final Four'u şeydeki Baskı Vitoria'daki.
Hı hı. Final Four'a. Vitoria.
Orada muazzamdı. İki takımımız da e, Final Four'daydı.
on dokuz Mayıs'ta oynadılar hem de. Çok çok acayip bir, yani inanılmaz bir, bir de yüzüncü yıl olduğunu düşünsene.
Çok acayipti. Evet. Evet. Evet.
Onun iki bin yirmi üçte olduğunu düşünsene.
Evet. Evet.
Müthiş olur.
Yani işte o yüzden e, hani bu, bu tip şeyler, bu hikayelerde e, ka-, yani bu hep klişedir ama sporda bazı klişeler çok gerçektir.
Hı.
Ders çıkarmak çok önemli bir şeydir kayıplardan. Yani onun üzerine e, olumsuz bir şekilde kafa yormak değil, olumlu bir şekilde kafa yormak. Yani e, neler çıkarabiliriz diye bakmak.
Dezavantajları avantaja çevirmek aslında.
Evet. Mesela Fenerbahçe'nin bu dönem de öyle bence. Bu kayıplar, üst üste mağlubiyetlerden Aslında sezonun orta ve son bölümüne doğru neler doğru yapılabilir daha net görebilme şansı da oluyor.
Evet.
En sonunda Itoudis'te kurulmaya çalışılan yeni bir yapı var. O yapıda geçen sene Final Four geliyordu az daha. E, bu sene de neden olmasın, bu sene bu üstelik neden Final Four gelmesin diye salonumuza gelmişken artık
Evet ya. Ne? Ben alkış yapamıyorum. Sen bir alkış yapsana. Kendi tiradına, kendi kendi bu yaptığın yani bu güzel şeyine, tirat demeyelim de güzel.
neye? Estağfurullah. <laughs> Şimdi bana şey diyebilirler, çok olumlu bakıyorsun diye. Yani olumsuz bakmanın şu an bir yararı yok.
Niye olumsuz bakalım ya?
Sezon sonu olumsuz biter, o zaman bakarsın. Onun muhasebesini yaparsın.
Bu arada arenamızın güzelliğine bakar mısın?
Evet.
Gerçi şöyle de bakabilirsin bak. Yukarıdan panoramikten.
Aa evet. Şu an çok daha rahat bakıyorum.
Evet. Uh!
Huu.
Ülker Spor ve Etkinlik Salonumuza geldik. Yolculuğumuzun rahat, konforlu ve eğlenceli yolculuğumuzun sonuna da geldik. Şimdi o zaman Real Madrid maçı için içeri geçelim mi?
Aynen, kesinlikle. Müthiş maç bizi bekliyor çünkü. Hava da dışarıda soğukmuş, anlamadık valla. Hemen içeri geçmekte fayda var.
Isıtma sistemimiz çok iyiydi. <laughs> Hadi içeri geçelim.
Aynen.